Herkese merhaba. Bu yanımda Umut var. Umut merhaba de. Ahmet Ekrem var.
Merhaba.
Ahmet Ekrem merhaba de. Yusuf var. Yusuf merhaba de.
Selam.
Aleyküm. Her neyse şimdi. Kutu açılımı yapacağım. Gördüğünüz üzere burada iki büyük, 22 tane de küçük kutum var. Kupa yolunda. Normalde Mike'a kadar kasacaktım ama vazgeçtim. Gereksiz dedim. Her neyse. Bütün kutuları Umut açacak. Şimdi ben başlıyorum. Önce 100 altını alıyorum. Ver bakalım. Tamam. Hadi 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 ver bakalım. Neyse açmaya başla aga. Direkt karakter çıkacak kesin. Direkt bak.
Kesin.
Çıkmadı.
Çıkmayacak.
Ne sandın oğlum? Ben daha sabah Daryl çıkardım yanlışlıkla bir kutu açıp ya.
Darly.
Evet para. Aç bakalım. Kupa yolunun son büyük kutusu. Açılırsa. Açılırsa. Açıldı ve çıkma. Aa çıktı.
Aa, çıktı. Ne çıktı?
Rosa çıktı.
Rosa çıktı.
Rosa çıktı.
Oo Ender ne kadar güzel bir karakter. Hayran.
Evet.
Ender mi lan o?
Hadi başla aga. Büyüklerden başla tekrar.
Mr. Ahmet Turhan hayranınım, bana imza atabilir misin?
Arkadaşlar bir şeye bakmak istiyorum.
Oo.
Bir şeye bakmak istiyorum.
Orana mı bakacaksın?
Evet arkadaşlar.
Lan daha Rosam yok ezik.
Sus.
Efsanevi çıkma oranı yüksek, gizemli yüksek.
Dur bekle, bir şeye bakacağım. Mikrofonum açık değil mi? Evet açıkmış her neyse.
Tamam arkadaşlar, şimdi çıkarıyorum.
Şimdi. Ay dur. Hadi çıkar bakalım. Büyüklerden başla. Bas 4 yazarsa çıkıyor galiba. Galiba ama galiba. Açılırsa kutu çıkmadı.
Çıkmadı.
İmkansız. 2 yazdı çünkü.
Açıyorum.
Aç.
2 çıktı. 3 yazınca mı çıkıyor bu?
Çıkmadı. Ay, ya da 4.
Çıkmadı.
Hadi tara tara aga. Elini buraya koy direkt tara.
3 çıkın.
Tara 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 tara. Arada bir Leon kaynatak.
<laughs>
Tara tara tara. Arada bir Leon kaynatak. Hadi.
Tamam ben basarım. Nasıl bir şarkı bu?
Bas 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 bas. Son bir tane bırak, onu da ben açacağım. Kesin ondan da Leon çıkacak ya.
Ne Leon çıkacak.
Evet ne sandın? Tabii ki.
Sen de, sen de.
Hiçbir şey çıkmadı. Bir Rosa mı çıkardık lan? Öteki kutu açılımı gibi sinirim bozuldu. Ötekinde hiçbir şey çıkmamıştı.
Tabii oğlum senin kanalın.
Bunda en azından bir şey çıktı.
Aynen, bunun en azından Rosa çıktı. Ondan mutluyum. Bas bakayım.
Fokus pokus.
Hiçbir şey çık.
Arkadaşlar reklam arası Ahmet Reisler kanalına abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı Ahmet Reis aboneyseniz çıkın. Abonelikler.
Bana abone olun.
Yusuf senin kanalın var mı?
Yakında açacağım.
Açılırsa aç bakalım.
Nasıl YouTube'a koyduğunu öğrenirsem
Açılırsa benimdir.
Tamam ben sana öğretirim.
yapacağım.
<laughs> Ya.
Sıkıntı olmaz.
Her şeyi sen bana.
Bak son bir tane kaldı mı onu da bana vereceksin. Onu da ben açacağım.
Elmas geldi.
Yeah.
Nerede?
Oğlum bari elmas versin ya.
Eğer bir tane karakter çıkarsa ben de açacağım.
Dur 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 dur.
Altı kalacak.
Dur. 6 kalmayacak diye bir kalacak, onu ben açacağım. Ondan da Leon çıkacak. Herkes dua edecek, tamam mı?
Allah'ım inşallah Leon çıksın.
Allah'ım inşallah.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı.
Allah'ım inşallah hiçbir şey çıkmaz.
Tarık git buradan.
<laughs>
Tamam hadi çok konuşmayın, çok konuşmayın.
Ya.
Bakıyorum.
4, 3 şimdi kalacak.
Bas bir kere bas aga. Rosa XP çıktı en azından. Tıkla.
O kutulardan 3 yazınca çıkıyor.
Yes.
Aa çıktı. Ha çıkmamış. Ya abi 13.
Oğlum
13 yazdı.
Şimdi çıkacak.
normal kutudan direkt çıkması gerek.
Şimdi çıkacak.
Geri zekalı.
Çıkmadı.
Ya ver.
Şimdi Ahmet açacak.
<laughs> Allah'ım inşallah çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olmuş o çıkar.
Ama param çok fazla oldu ha. Ama çıkmadı. Ya bak hemen yani Nita'ya basalım X. Ondan sonra Shelly'e basabiliyor mu? Evet basabiliyor. Hemen Shelly'e de basalım ve paramız bitsin. Çok güzel. Şuna her şeye basmaya çalışacağım.
7. Her şey.
Her şeyi. Kolla da basalım.
23 Nisan kutlu olsun.
Başka bir şey kalmadı tamam.
Ahmet Zeytin kanalı Telif.
Her neyse. Video bu kadar da bye.